Nedir lan bunun düğmesi? Ah! Ah! Hackleyeceğim ula bu Minecraft. <laughs> Bu Minecraft hackleyeceğim. <laughs> Beni bekle lan Minecraft. Beni bekle. Beni bekle. Hackimizi seçelim. He Hackimi seçtim lan. Hackim Steve'leri köleye dönüştürme. Puh! Hadi hack yerine gidelim. Puh! Bu min... Hadi hackimizi başlatalım bakalım. Tıkla tuşa. Evet başlıyor. Huyuu. Yaşasın kötülük. <laughs> Artık hackimiz başlıyor. Evet. üç, iki, bir. Bum.
Ben neredeyim ya? Burası da neresi?
<laughs> Ne oluyor lan sana? Ne oluyor oğlum? Sen kim? Aha valla hackimiz çalıştı. <laughs> Sen benim, sen benim deney faremsin. Artık benimsin.
Sen de, sen kimsin lan?
Ben hacker Abuzittin. Kıllı bacak. Namı diğer. <laughs> Sonunda yakaladım lo. Minecraft'ın artık kurucusu benim. Ben hepinizden daha proyum lan. Sataşmayın Abuzittin kıllı bacağa. <laughs>